Herkese merhaba. Yeni bir Osmanlı Arşiv Vesikaları okumasında daha birlikteyiz. Karşımızdaki belge bir mühimme kaydı ve hemen okumaya başlayalım. Mora Sancağı Bey'i Mehmet Bey'e hüküm ki dergahı muallama mektup gönderip livai mezburun etraf u eknafında, tarafın çoğulu eknaf, taraflar, yönler, daha çok bu terkiple zaten kullanılır. Etrafı eknaf terkibiyle kullanılır. Etrafı eknafında küffar-ı haksarın hareketleri olup ve Venedik kalasında olan Yahudilerden mektuplar gelip Mora'ya küffarın kastları vardır deyu bildirip ve bundan akdem eli emirlü ve mazuller, mazul bir işten ayrılan, azledilen demek. Eli emirliler ve mazuller, yani mevcut olarak orada muhafazada bulunanlar, görev alanlar, bu emirle görevlendirilenler ve daha önceden mazul olanlar ya da emekli olanları da kapsayabilir bu ifade. Seferi Hümayun'a ferman olunup lakin mezburlar Mora muhafazasında kalmak gayet mühimdir deyu arz eylediğin ecilden livai mezburede olan mazuller ve eli emirlü Mora muhafazasında olmak fermanım olmuştur. Buyurdum ki varduk da livai mezburede olan mazulleri ve eli emirlüleri yanına getirdip Seferi Hümayun'a salı vermeyip seninle muhafazaya kalan sipahiler ile ve ademlerinle ve zikr olunan mazuller ve eli emirlüler ile livai mezbureyi gereği gibi hıfz u hıraset, hıraset de korumak demek. Hıfz da korumak zaten. Hıfz-ı hıraset, hıfz-ı hıraset, idüp, memleket ve reayaya el iyazu billahi teala, iyaz sığınma demek. Allah'a yalvarma, sığınma anlamında. Burada da Allah korusun ki, Allah'a sığınırız ki anlamında bir ifade. El iyazu billahi teala küffar-ı haksar tarafından zararu gezent, gezent de Farsça zarar demek. Zararu gezent, bu dediğim gibi terkipler hep Daha doğrusu çoğunlukla aynı anlamlı kelimelerden oluşturulur. Zararı gezent, iriştirmekten ziyade hazer idüp, hazer çekinme, sakınma demek. Bundan sakınasınız, yani koruyasınız, o bölgedeki riayayı ve memleketi, o bölgeyi koruyasınız. Sizin göreviniz bu diyor. Ziyade hazer idüp, minbat dahi, bundan böyle, bundan sonra dahi lazımül arz olan, yani arzda lazım olduğu söylenen, lazım gelen ahvali, durumu mukaddemce arz u ilamdan hali olmayasın. Yani gelişecek durumları, olayları bildirmekten hali boş demek ama buradaki anlamı geri durmayasın, boşlamayasın gibi bir anlamı var. Arzu ilamdan hali olmayasın, arzu ilam edesin demek istiyor. Belgemize şöyle bir genel olarak bakacak olursak, Mora muhafazasında kalmak isteyen Mora Bey'ini ve bölgedeki ele emirlü, yani mevcut olan muhafızları ve bölgedeki yine mazuller, bunların içindekiler bir kısmı azledilmiş olanlar olabilir, bir kısmı emekliler olabilir. Bunlar beraber Mora'yı muhafaza etmek istiyorlar ve hüküm de onların orada kalmasına yönelik çıkıyor. Ama aslında önceden sefere bunlar çağrılırken Venedik tarafından gelen haberler bu bölgenin tehlikede olabileceğini gösterince bunların burada kalmasını ve Mora'yı muhafaza etmesini emrediyor diyelim. Bir sonraki arşiv belgesi okumasında görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar dilerim.